Katılmayan varsa alttan abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmasınlar. Cidden XO ailemiz çok çok hızlı şekilde büyümeye devam ediyor ve çok yakında da bir milyon kişilik bir aile olacağız. Cidden bu ailenin bir parçası olan hepinize
Sus tamam mı? Kayıt çıkıyor.
Büyük kaldı makine.
Sus, kayıt çıkıyor.
çok teşekkürler. <laughs> Beni sevinçten ağlatıyorsunuz yahu.
Lan Alperen ne alıyorsun?
<laughs> Abi çünkü XO ailesi yakında bir milyon kişi olacak. Çok az kaldı.
Şu an kaç?
Şu an tam sekiz yüz on bin kişiyi geçtik ya.
Oo süpermiş ya.
Evet ya, cidden çok güzel. Bugün Minecraft'ta çok garip sesler duydum XO ailesi. Öyle birisi beni çağırıyordu. Bir ses beni çağırıyordu.
Lan it, ne yapıyorsun lan it?
Bilge Ağaç sen miydin o ya?
Benim tabi lan. <laughs> Sana acilen ihtiyacım var Alperen. Çabuk yanıma gel.
Öyle mi ya? Tamam o zaman geleyim bakayım, ne olacak acaba? Bu Bilge Ağaç da manyak XO ailesi ya. Böyle hep garip bir şey olunca bizi çağırıyor. Umarım çok kötü bir şey olmamıştır. Bakalım ne oldu.
Av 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 av. Kesin çok kötü bir şey oldu. <laughs>
Ulan ya abicim bak şu an içime çok güzel su serptin ha. Oğlum bir insan der ki böyle işte ben kötü bir şey yoktur, Bilge Ağaç için çağırmıştır falan. Dediğin şeye bak.
Kesin kötü bir şey olmuş.
Aferin lan.
Demek insan öyle söyler ha. Ama ben insan değilim kardeş.
Şöyle bir gel oraya. Şöyle bir gel.
Buraya mı geleyim senin oraya?
Evet.
Geldim. Press and hold to reform yourself.
Şöyle bir um, şöyle.
Press it again quickly.
Ha. Şimdi sen beni kes.
Aa, buna böyle basarsam böyle oluyor. Tamam, ben seni keseceğim şöyle.
Hayır hayır öyle, öyle değil, öyle değil.
Nasıl keseceğim? Şöyle mi keseceğim? Şöyle. Şöyle.
Evet evet kes.
Ha, press. Ha, şöyle basarsam kat. Kattım seni. Yes, olduk.
Şimdi yerine geç.
Olduk. Perfect.
Öğreniyor mu?
Dur öğreniyorum. Dur yavaş yavaş öğreniyorum.
Yeter tamam.
Bu kağıtları böyle keserek bulmacaları çözeceğiz. Each character and prepare for the next shape. Evet, buna basarsan böyle oluyor.
B yap, B yap, B yap.
Böyle böyle yapıyor. Aa! Rotate yapabiliyorsun. What? Bakayım. Dur, R, R ve T. Aa! Hop, merhaba.
Ben yapamıyorum.
Yapabilirsin oğlum, şunlar, şu tuşlar. Şöyle. Aa, ben buldum şeklimi. Birbirimizi mi keseceğiz? Nasıl yapacağız?
Kalp şekli yapacağız.
Hadi bakalım, çevir kendini. Öyle değil, tam ters çevireceksin. Yes. Oldu mu ki?
Sen sen de tam sen de tam tersi olacak.
Biraz daha mı dönmem lazım? Bakayım. Ha, şöyle.
Ha, sığacak kadar.
Evet, oldu galiba. Yay! Kalp yaptık Egemen Kaan'la. Jump. Aa, kesme beni. Beni niye kesiyorsun? Terbiyesiz seni. Aa, zıplayabiliyorum. Merhaba. Ding ding.
Dur bir.
Dong ding.
<laughs> Gel buraya.
Çok mu komik? Ne yaptın? Her yerimi kestin, yokum ben şu anda.
Dur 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 dur.
Gel buraya gel.
Benim üstüme çık, üstüme çık.
Bak gel öpeceğim, bak şimdi bak.
Dur dur dur.
Tamam öpeceğim bak, öpeceğim bak.
<laughs>
Evet, doydum. Dur bir üstüme çık, üstüme çık.
Tamam.
Ayı iki kez bas.
Aa!
Doydum doydum.
Ayı iki kez basacaksın.
Aa! Yanlışlıkla yaptım ben onu.
Ayı iki kez basacaksın.
Evet, iki kere basmayınca.
Bak.
Hayır, iki kere basmayacaksın, bir kere basacaksın. Ben seni dur, senin yere eğilmen lazım. Bir yere eğil. Eğil sen yere, bak şimdi. Great job for the tutorial. Hazırsın diyor puzzle'lara diyor. Hazırım tabii ki. Bak benim adım P. <laughs> Benim adım Pembiş olsun.